Bugün yeni medya ile değişen gazetecilik ve habercilik pratikleri üzerine konuşacağız. Çok değerli konuklarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. Marmara Üniversitesi Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği Doktor Araştırmacısı Regiman Deniz konuğumuz. Regiman Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Selamlar.
Yine selamlar. Yine Marmara Üniversitesi Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği bölümünden doktora araştırmacısı Bülent İstanbullu hocamız aramızdalar. Bülent Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar, selamlar.
Teşekkür ederim. Diğer yayın konuğumuz İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Bölümü Doktora Araştırmacısı ve İstanbul Arel Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümünden araştırma görevlisi Musa Çelik aramızdalar. Musa Hocam sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese iyi yayınlar.
Sayısallaşma ve yeni kavramıyla hayatımıza giren yeni teknolojiler iktidarlar ve otoriteler üzerinde de aslında bir sivil denetim mekanizması oluşturmuş durumda. 2010 yılında Tunus'ta başlayan Arap Baharı sürecinde ve 2018 yılında Sarı Yelekler olarak nitelendirilen Fransa'da başlayan ve tüm dünyaya yayılan protestolarda biz bunu gördük. Elbette Arap Baharı'nın yaşanmasında farklı dinamikler ve etkenler vardı. Bunlardan en başında gelen otoriterleşme, aile yönetimlerinin tahakkümü, gelir dağılımındaki eşitsizlik, adaletsizlik, işsizlik, yoksulluk gibi diğer faktörler de vardı. Yani sosyal medya çok etkin bir rol oynadı, önemli bir dinamikti. Kitlelerin eylemselliğinin ortaya çıkmasında ve kolektif olarak hareket etmesinde en önemli faktör olarak söyleyebiliriz. Ama bu eylemlerin ana nedenin medya, yeni medya ve sosyal medya olduğunu söylemek doğru olmaz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Twitter'ın Spaces, Clubhouse, Instagram'ın Live Rooms gibi ses odaklı sohbet odaları oldukça popüler. Böylece tüm bireylerin tercihlerine ve eğilimlerine göre kullanıcılara yeni deneyimler sunuyor bu dev şirketler. Kitleleri kendilerine bağlı hale getiriyor. Bu aslında bir stratejinin parçası. Son olarak yeni medya olarak tanımladığımız bu süreçlerin temel özelliği sayısallaşma dediğimiz ya da dijitalleşme olarak tanımladığımız gelişmelerle enformasyonun depolanması ve paylaşılması. Yani gelenekselden ayrılan temel özelliği bu. Hepimizin kullandığı sosyal mecralarda da bu özellikten sık sık yararlanıyor. Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz Bülent Hocam. Ağzınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun programa katıldığınız için. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.